Son dakika. 2022 emekli memur zammı hesaplama tablosu, en düşük en yüksek memur ve emekli maaş zammı ne kadar ve kaç TL oldu? Memur ve emekli maaş zammı geçtiğimiz 3 Ocak 2022 tarihinde netleşmişti. Öte yandan gelen son dakika haberine göre, ek zam konusu da meclisin onayına sunuldu. Şimdilerde vatandaşlar yeni ve zamlı maaşlarını almadan önce konuya ilişkin olarak, 2022 memur ve emekli zammı ne kadar, kaç TL oldu, zamlı maaşlar ne zaman yatacak, sorularına yanıt arıyor. İşte 2022 Ocak ayı memur ve emekli maaş zammı hesaplama ekranı ve tüm detaylar. Memur ve emekli maaş zammı hesaplama ekranı son dönemde gündemde yer almaya devam ediyor. 2022 yılının ilk yarısına ilişkin zam oranı Ocak ayının ilk pazartesi gününde duyurulmuştu. Milyonların beklediği açıklamanın ardından emeklilere 25,5 oranında zam yapıldığı ifade edilirken memurlarda bu oranı %30,5 olmuştu. Zamlı emekli maaşı ne zaman verilecek? SSK ve Bağkur emeklileri zamlı maaşlarını her zamanki ödeme tarihinde alacak. SSK emeklileri için zamlı maaşlar 17 ila 26 Ocak tarihleri arasında, Bağkur emeklileri maaşları ise 25 ila 28 Ocak tarihleri arasında hesaplara yatacak. Memur emeklileri ise maaşlarını zamsız olarak aldıkları için emekli maaş zam farkları 15 Ocak'ta hesaplara yatacak. Memurların maaşlarına yapılacak zam oranı ise %28'den %30,5'e çıkarıldı. Erdoğan emekli maaşlarına yapılan zam ile ilgili olarak, aylık geliri 1500 liradan başlayan 1.266.000 emeklimizin maaşlarını 2500 liraya yükseltmiş oluyoruz. Yeni düzenlemeye göre hiçbir emeklimiz 2500 liranın altında maaş almayacak, ifadelerini kullandı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından yaptığı son dakika açıklamasında, SSK ve Bağkur emeklilerinin taban maaşları 1500 liradan 2500 liraya çıkarıldığını duyurdu. Bu artıştan sonra düşük maaş alanların zamları %66'nın da üzerine çıkmış oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısının ardından memur ve emeklilere ek zam konusuyla ilgili şunları söyledi: memura %30,5 zam yapıldı. Memurların maaşında toplamda %28 oranında bir artış yapıldı. Memurların toplu sözleşme zammını da %7,5 olarak uygulama kararı aldık. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını 15 Ocak'ta alacak. 17 ila 26 Ocak, SSK emeklilerine zamlı maaş 25 ila 28 Ocak, Bağkur emeklilerine zamlı maaş yatırılacak. Yapılan görüşmeler sonrasında emeklilere ek zammı ve taban maaşın yükseltilmesini de içeren torba yasa teklifi TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Tasarı Genel Kurul'da da oylandıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın onayından sonra yürürlüğe girecek. Böylece ek zamlar da enflasyon artışlarına eklenebilecek. Emekliliğe hak kazanan tüm vatandaşlar aldıkları aylık emekli maaşlarına yıl içinde biri Ocak diğeri de Temmuz olmak üzere iki farklı dönemde zam alıyor. Eski SSK'lı ve Bağkurlu emeklilerin maaşına 6 aylık enflasyon oranı kadar yani %25,5 oranında zam yapıldı.
Bu zam yılın ilk 6 ayı için geçerli olacak ve Temmuz ayında yılın ikinci yarısı için zam oranı yeniden masaya yatırılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.